Yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi yedinci soruda yine altıncı soru tarzı bir şey olmuş. Burada demiş ki bize D E F C'nin alanı A B F E'nin alanının iki katı. O halde şöyle diyelim. Burası B kadarsa burası iki B kadar olabilir. Ama unutmayalım ki her zaman böyle sorularda doğrusal olarak uzatmak bize kolaylık sağlar. Şimdi dörde yedi oranı var dikkat ederseniz D C ile A B arasında. O halde benzerlik oranı dört bölü ise alanlar oranı ne olacaktır arkadaşlar? on altıya kırk dokuz. Yani ben buraya on altı A dersem üç B artı on altı A kırk dokuz olacağından kırk dokuz A, üç B'nin ne olması gerekiyor? otuz üç A. Yani B aslında on bir A'ymış. Yani burası yirmi iki A olmalı. O halde dört bölü E F'nin yani X'in karesi, benzerlik oranı karesi neye eşittir? on altı A bölü on altı artı yirmi ikiden otuz sekiz A. Yani on altı bölü x kare eşitse on altı bölü otuz sekize x kare otuz sekiz, x kök otuz sekiz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim sekizinci sorumuza. Şimdi sekizinci sorumuzda ne verilmiş ona bakalım. A, D ve E'nin doğrusal olduğu, C E'nin A E'ye dik, B F'nin de A D'ye dik olduğu verilmiş. Şimdi soruda A D on birimmiş. Yani buradan buraya kadar on birim verilmiş. B F ile C E'nin toplamı da on altı birimmiş. Şimdi burada şöyle düşünsek mesela şu ikisini birleştirsek arkadaşlar. Tabii daha düzgün bir şekilde birleştirelim şöyle. Ardından diğer köşegeni de çizelim. Şimdi şuradaki alana A desek. Şuradaki alan B. Şuradaki alan C. Burası da zaten B olmak zorunda. Sonra A, B, C, D'nin alanını istiyor. Ben şunu biliyorum aslında. B ile C'nin toplamı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani A ile B'nin toplamı ne? Yani D C A'nın alanı. O da tabanımız on, yüksekliğimiz ne? E C bölü iki. Yani bu ikisini toplarsak zaten A, B, C ve B'nin toplamı. Yani yamuğun alanına ulaşmış olacağız. E bu da ne geldi? beş tane B F artı E C geldi. Peki B F artı E C de on altı idi. Demek ki beş çarpı on altıdan aranılan alan seksen birim kare gelmeliymiş. Geçelim dokuzuncu soruya. Şimdi dokuzuncu sorumuza ne demiş ona bakalım. A B'ye dört A dersem D C ne olur arkadaşlar? üç A.
A E'ye K dersem D E ne olmak zorunda? Hemen bakalım, iki K. Şimdi yine yükseklikler çizsek. Şuradan çizecek olduğumuz yükseklik benzerlik oranından yine iki H'a. Buradan çizecek olduğumuzda H'a eşittir. Şimdi arkadaşlar iki H çarpı üç A bölü ikiden üç A H olacak. Yani buraya üç A alanı diyelim. A H'a A dedik. E, H çarpı dört A bölü ikiden iki A H olacağı için buradaki alan iki A oldu. Tüm alan nedir peki? Tüm alan dört A artı üç A bölü iki yani yedi A bölü iki çarpı üç H. Bu da yirmi bir A bölü iki olacaktır. beşi burada gördüğünüz gibi. yirmi bir A bölü ikiden de beş A çıkarsa on bir A bölü iki de burası olmalıdır. Şimdi demiş ki bize E D C'nin alanı E D C üç A artı E A B ne oldu? iki A bölü C E B o da on bir A bölü iki. E düzenlersek on bölü on bir bulunacaktır. Cevap Bolu şıkkı olmalıdır. Geçelim onuncu sorumuza. Verilenlere göre demiş yamuğun alanı kaç birim karedir? Şimdi buradan bir paralel çizersek arkadaşlar. Burası üç birim, burası beş birim, burası da beş birim oldu. Yani üç dört beş üçgeni oldu. Burası dik olmalı. Sonra şunu birleştirdiğimiz an A, E, C, D bir paralel kenar olduğu için ikisi eşit alanlı olmalı. Şimdi üç çarpı dört bölü ikiden bunun alanı altı birim kare. E, tabanlar aynı olduğu için bu da altı birim kare. Paralel kenardan bu da altı birim kare olduğu için aranılan cevap on sekiz birim kare olmalıymış arkadaşlar. on birinci soruda eşitlikler verilmiş. Mesela A G'ye K dersek bunlar da K olmak zorunda. G H iki K, H B yine iki K oluyor. Şimdi K'ye K olduğunda yani yamuk gibi düşünelim. K artı K bölü ikiden iki K'ye iki A düşsün. üç K'ye üç A düşer. Burası da üç K olduğu için üç A. Şimdi soruda demiş ki H, B, C, F, H, B, C, F yani üç A on sekizmiş. Demek ki A altı birim kare olmalı. G, H, F, E, G, H, F, E üç A kadar. A, G, E, D iki A kadar. Yani soru bizden A'yı istiyor. O da zaten altı birim kare verilmişti.
Geçelim on ikinci soruya. Şimdi on ikinci soruda F B C E'nin F B C E'nin alanının yedi A olduğunu düşünürsek A F E D'nin de alanı dört A olmalı orantıdan dolayı. D E'ye X diyelim ki soru orayı istiyor. Şimdi düşünün arkadaşlar. Yükseklikler aynı. Alt taban artı üst taban nedir? on dört. Bakın yedi A. Yani yarısı. O zaman beşte neyi toplayıp ikiye bölersem dördü verir? üçü. Cevap Ceyhan olmalı.